Kasım ayında adım atacak mı? Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere kalbinizden geçirin ve gerçekleri duymaya niyet ediyorum deyin. Kasım ayında bir adım gelecek mi aklındaki kişiden? Hadi bir bakalım. Evet, ani ve beklenmedik bir şekilde bir bitiş yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kasım ayı içinde aklımdaki kişiden bir adım gelecek mi? Kasım ayının kartıdır arkadaşlar. Kesinlikle ani ve beklenmedik bir şekilde biten bir ilişkinizden hızlı, yani Kasım ayında kesinlikle ve kesinlikle bir iletişim gelecek. Bilginiz olsun ve size karşı çok çekiliyor şu aralar. Size bir ufak, önce bir ufak adım atabilir, sizi böyle deneyebilir, yoklayabilir. Kesinlikle ve kesinlikle Kasım ayında beklediğiniz bu haber gelecek. Bu videoya denk geldiysen asla tesadüf değil. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi, yorumlara bu niyetinizi bırakmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.